Gaziantep Büyükşehir Belediyesi İdare Malı Taş Ocağından Taş Çıkarılması, Yüklenici Malı Konkasör ve Mekanik Plent ile Agrega Plentmiks Alt Temel Üretilmesi Hizmet Alımı İş İhalesine hoş geldiniz. İhalemize 8 istekli teklif vermiş. İstekleri okuyorum. İsa Araç Kiralama Hizmetleri Turizm Sanayi ve Ticaret Limited Şirketi, Güngör Elektrik Enerji ve Yapı AŞ, Servan Taahhüt İnşaat Sanayi ve Ticaret Limited Şirketi, Doğanlar İnşaat Elektrik Taahhüt Petrol Turizm Tarım Sanayi ve Ticaret Limited Şirketi, Lider İnşaat Temizlik Gıda Nakliyat Peyzaj Özel Güvenlik Sistemleri Taahhüt Otomasyon İthalat İhracat Sanayi ve Ticaret Limited Şirketi ile Gül Kardeşler İnşaat Nakliye Sanayi ve Ticaret Limited Şirketi Ortak Girişimi, Ağaoğlu Danışmanlık İç ve Dış Ticaret Limited Şirketi, A. Turan Yol Yapı İnşaat Maden Taahhüt Turizm Tekstil Nakliye Tarım Orman Ürünleri Sanayi ve Ticaret Limited Şirketi, Akel İnşaat Maden Nakliye Taahhüt Turizm Sanayi ve Ticaret Limited Şirketi. Teklifleri açıyoruz. İlk isteklimizin teklifi 195 milyon.
İsa.
İsa Araç Kiralama. Teklifi uygun. Evet, teminat sunmamış. Teminatı yok diyoruz. Yeterli bilgiler tablosunu açıyoruz. Evet, istekli tabloyu doldurmuş. Var diyoruz.
Nakit taahhüt nakit nakit teminat değil.
Teminat yok. Nakit mi?
Şeyi asar mısın? Nakit şey yüklemiş. Belge yüklemiş. Nakit değil diyor. Nakit teminat demiş ya. PDF yüklemiş. Evet.
Evet, teminatı nakit olarak yüklemiş sisteme.
Varlık belgesi var.
Evet. Teminat olarak yüklediği belge ticaret sicil belgesi. Teminatı yok. İkinci istekli Güngör Elektrik Enerji ve Yapı AŞ. Teklifini açıyoruz.
Evet, 182 milyon Türk lirası. Mektubu uygun diyoruz. Tutarı yeterli. Uygun. Yeterlilik bilgiler tablosunu açıyoruz.
Tutar ne kadar?
Evet, belgeler sunulmuş. Var diyoruz. Üçüncü istekli Servan Taahhüt teklifini açıyoruz. Servan İnşaat'ın teklifi 154 milyon 850 bin. Teklif mektubuna uygun diyoruz. Teminat tutarını kontrol ediyoruz.
4 milyon 600.
Uygun diyoruz. Yeterlilik bilgiler tablosunu açıyoruz. Tablo doldurulmuş. Var diyoruz. Evet, dördüncü istekli Doğanlar İnşaat'ın teklifini açıyoruz. Doğanlar İnşaat'ın teklifi 227 milyon Türk lirası. Teklif mektubu uygun diyoruz. Teminat tutarını hesaplıyoruz.
6 milyon 800
Uygun. Yeterli bilgiler tablosunu açıyoruz. Tablo doldurulmuş. Var diyoruz. Dördüncü isteklinin teklifi 5'e mi geçtik? Lider İnşaat ve Gül Kardeşler ortak girişimin teklifini açıyoruz. Evet, ortak girişimin teklifi 145 milyon 930 bin. Mektuba uygun diyoruz.
4 milyon 177.
Teminat tutarını hesaplıyoruz.
4.377.000 bölü
Ortak girişim olduğu için ayrı yatırılmış.
2.650.000 eksi 1.030.000 1400 740.000
Tutar yeterli mi?
412.000 eksiye gidiyordu.
Tekrar hesaplayalım.
2.650.000
1 milyon 400
1 milyon
740 bin.
4 milyon 790 yaptı. Teklifi ne kadardı?
145 milyon 930 bin.
930 milyon. Yeter.
Evet, tutar yeterli. Uygun diyoruz. Yeterli bilgiler tablosunu açıyoruz. Ortak girişimin. Evet, Gül kardeşlerin tablosu doldurulmuş. Lider İnşaat'ın yeterli bilgiler tablosunu açıyoruz. Evet, tablo doldurulmuş. Var diyoruz. 6. istekli Ağaoğlu Danışmanlık teklifini açıyoruz. Ağaoğlu Danışmanlığın teklifi 390 milyon Türk lirası.
11 milyon 700.
Elektronik teminat sunmamış. Yeterli bilgiler tablosunu açacağız. Evet, nakit teminat olarak sisteme yüklemiş. Kontrol ediyoruz teminatını. Evet, teminat boş olarak gözüküyor. Yüklenmiş olduğu belge. Teminatı yok, uygun değil. A Turan Yol Yapı İnşaat'ın teklifini açıyoruz.
Yeterli yok.
Uygun değil.
A. Turan Yol Yapı'nın teklifi 173 milyon. Teklif mektubu uygun. Teminatını kontrol ediyoruz. Evet, teminat tutarı yeterli. Uygun. Yeterli bilgiler tablosunu açıyoruz. Evet, tablo doldurulmuş. Var diyoruz. Son isteklinin teklifi Akal İnşaat. Teklifi açıyoruz. Akal İnşaat'ın teklifi 135 milyon Türk lirası. Teklif mektubu uygun. Teminat tutarını kontrol ediyoruz. Teminat tutarı yeterli. Uygun diyoruz. Yeterli bilgiler tablosunu açıyoruz. Evet, tablomuz doldurulmuş. Var diyoruz. Böylelikle tüm isteklerin tekliflerini başarıyla açmış bulunmaktayız. İdaremizin bu iş için hazırlamış olduğu yaklaşık maliyet tutarımız 256 milyon 300 bin Türk lirası. 256 milyon 300 bin Türk lirası. Katılımınız için teşekkür ediyoruz.